Suriye'de tarihi anlara şahitlik ediliyor. Suriye'de 13 yılı geçen iç savaşın ardından Heyet Tahrir Eş-Şam öncülüğündeki muhalif gruplar Şam'a girdi. Muhalif grupların Şam'a girmesiyle birlikte 61 yıl sonra Esad rejimi yıkıldı. Suriye'de peş peşe yaşanan gelişmeler sonrası dikkat çeken açıklamalar yapılırken bir açıklamada Amerika'nın 47. Başbakanı seçilen Donald Trump'tan geldi. Trump, Suriye'deki krizi değerlendirerek "Biz oraya karışmayacağız" dedi. 7 Aralık'taki Notre Dame Katedrali'nin açılışı için Paris'e yaptığı ziyaret kapsamında Paris Match dergisine röportaj veren Trump, röportajda uluslararası krizleri ve Orta Doğu'daki durumu değerlendirirken uluslararası krizlerde önceliklerinin Rusya ile Ukrayna sorununun çözülmesi olduğunu bildirdi. İsrail'in saldırılarını sürdürdüğü ve Suriye'de Beşar Esad rejiminin çöktüğü Orta Doğu'daki duruma ilişkin Trump, "Orta Doğu yönetimi daha az zor bir durum" ifadesini kullandı. Trump devamında şu ifadelerde bulundu: Dünyada çok fazla kriz var. Geçtiğimiz günlerde Suriye'den haberler aldık. Kendi başlarının çaresine bakmak zorunda kalacaklar çünkü biz karışmayacağız. Fransa da karışmayacak. Önceliklerinin Ukrayna'nın Rusya ile sorununun çözümü olduğunu yineleyen Trump devamında şu sözleri sarf etti: Bu iki ülke inanılmaz insan kaybı yaşıyor. Yüz binlerce asker öldürüldü. Orta Doğu'da önemli ama onun yönetilmesinin Ukrayna ve Rusya'ya kıyasla daha az zor bir durum olduğunu düşünüyorum.